Bayrak, ey mavi öklerim, beyaz ve kız olsun. Kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yosun olacağım. Dalgalandığın yerde ne korkun, ne keder Gölgende bana da, bana da yer ver Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar ay yıldızının ışığı yeter Savaşı karlı dağlara götürdüğü gün kız Kızıllığında ısındık dağlardan Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgenin sığındık ey, ey şimdi sürgün rüzgarlarda dalgalım Barışın güvercini savaşın kartalı Y yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yer gözünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.